Evet arkadaşlar, Google Earth programında bir insan yüzü buldum Antarktika'da, şu bölümde. Size göstermek istiyorum bunu. Siz de kendiniz bakabilirsiniz Google Earth'ı açıp. Antarktika'ya geliyoruz buraya. Şu köşede. Buraya işaretlemişim. Tam şurada bir insan yüzü var. Bakın, görüyor musunuz? Gözler, burun, ağız, kaş, birebir insan yüzü. Hatta burun deliği bile belli. Şöyle bakın işte, tesadüf olamayacak kadar net yani. Şöyle bakın, ağzı, dudakları, burnu, gözü, kaşı, kafası. Bildiğiniz insan şekli. Kendiniz bakabilirsiniz Google Earth'ı açıp. Koordinatlar burada yazıyor. Gerçekten benim ilgincime gitti. Tesadüf olmayacağını düşünüyorum. Hatta Transformers filmindeki tiplemelere benzettim ben robotlara. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Kendiniz de bakabilirsiniz.